Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta ne yapacağız? Dükkana girdik. Dükkan yeniymiş. Bakalım şöyle. Karakterlerimizden 26 tane karakterim var. Ben hiç para kullanmadığım için yani parasız oynuyorum. Hiç para yatırmıyorum. O yüzden şöyle bir oyunlara bakalım neler varmış. Tek hesaplaşmaya girelim. Hangi karakterle girsek? Bir ile girebiliriz. Bence bir iyi. Bakalım ne görev varmış bir ile. 6 maç kazan. Basitmiş. Biri bana istek attı. Kabul ettim. Aslında bu benim abim. Abim de çift hesaplaşma atacağız. Hadi abi hazırını ver.
Tamam. Şuradan Max alayım.
Arkadaşlar abim bir karakter seçiyor. Hadi. Arkadaşlar maça giriyoruz. Evet girdik arkadaşlar. Şimdi ilk başta biz kutuları kırıyoruz. Ay sen şu yukarıda bir tane kutu gördün mü?
Hı.
Onu al sen. Ben de şu Crow'dan kaç.
Saldırma. Geliyorum bekle.
Aa Poco. Aa Poco beni öldürecek. Poco beni <laughs> öldürdü ama canım azdı. Arkadaşlar bu arada not değil çünkü Crow da saldırdı aniden bana.
No. Yorumlara yazacaklar şimdi.
Arkadaşlar ben Crow'a dalayım mı? Yorumlarda yazın.
<laughs> Yorumlarda yaz. Aha. Gel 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 gel.
Aha, aha, hayır hayır gelmeyeceğim.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç.
Aha.
Öldüm.
Aha, Crow alırım ben.
Çok kötü oynuyorum ya ben.
Alıyorum Emre bir tanesini.
Tamam al al.
Diğerini de alayım mı?
Al al.
Sen gelince alırsın yani.
Yok arkadaşlar ben alacağım.
Koş. Of, ultili şey var.
Arkadaşlar ulti Shelly'nin yanına yaklaşmayın.
Tavukçu reisler gelsin falan.
Hop.
Of, Crow yine mi doğmuş ya?
Ay. Oh oh.
Emre işimiz bitti gibime geliyor.
Gelme gelme.
Aha.
Aha.
Adam.
Aa gittik.
Evet.
5 takım mı?
5 takım mı?
5. olduk arkadaşlar. Hiç mi takım ölmez ya?
<laughs> Tamam, Karakter değişti.
Arkadaşlar sence hangi karakteri seçeyim? Bakalım şöyle. Abi hangi karakteri seçeyim sence?
Hı.
Sana soruyorum.
Fark etmez, Bibi alabilirsin veya Leon.
Yok, ben Jack alacağım. Arkadaşlar bu da benim ilk videom olacak. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bir tane daha maç girelim.
Ve arkadaşlar eğer bizden yine para falan oyun yatırmamızı bekliyorsanız şey yapmayın. Çünkü biz yatırmayacağız.
Evet arkadaşlar. Çünkü Supercell çok kazık.
Şuradaki şeyi aldım. Hadi Shelly be.
Shelly ya. Ben Shelly'nin yanına gidiyorum abi.
Git, benim ultim var. Kaç. Kaç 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 kaç.
Ben duvar arkası vurabiliyorum. Shelly kanatı.
Piper'a da ulti bastım.
Hop, ben şunu alayım beleş.
Al orayı.
Kaç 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 kaç. Şimdi şurada birilerini gördüm ama kaç.
Penny'nin ultisini aldım. Kaç.
Kaç. Kaç. Ay kaç.
Of Piper.
Kaç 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 kaç. Piper uzak menzilden çok vuruyor. Arkadaşlar bu arada ilk videomuz olduğu için biraz heyecanlıyım. O yüzden bu kadar kötü oynayabiliriz.
Yani ben hala normal oldum. Piper alıyordum be sen. Kilimi çaldın. Aha.
Abi yardım.
Tamam kaç sen. Kaçamadın mı?
Kaçamadım, robot da geliyordu.
Aha El Primo geldi.
Alırsın abi El Primo'yu.
Of tamam cin çekti, teşekkürler cin valla. Tam da zamanında çektim yani.
Cin çok iyi yardım yaptı bize arkadaşlar.
Bilmem. Ya bak ya
Arkadaşlar bu arada
Ya
biz Eskişehir'de yaşıyoruz.
yorumlarda yazdığınız tüm yorumları okuyup diğer videoda sorularınızı cevaplayacağız.
Evet arkadaşlar. Ve güzel karakterlerimiz olmasına yardım etmeniz için like atın.
Hop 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 kastı.
Bir de arkadaşlar bizde böyle çok kasmalar olabiliyor. Yani özür dileriz çok kötü oynuyorsak.
Koşu yolu of be, ne koşu yolu attım.
Evet. Arkadaşlar bu arada abim Mike'la çok güzel oynuyor. Yani onu da söyleyeyim. Abimle Mike'la maça girmek isterseniz birinci olabilirsiniz yani.
Evet arkadaşlar. Savaş topuna gireceğiz.
Tamam.
Ay, savaş topu aç. Şimdi girdik işte, ben tekrar Jackie'ye girdim.
Arkadaşlar bu arada yeni gelen Jackie'nin inşaatçı Jackie kostümü nasıl olmuş onu da yorumlara yazarsınız.
Biraz. Evet arkadaşlar.
Biz
Güzel mi kötü mü?
daha alamadık fakat ileriki zamanlarda alacağız. Çünkü taşımız az.
Evet, biz çünkü oyuna para yatırmıyoruz. Hadi bir gol gelmedi. Arkadaşlar bu arada ben çocuğum, yani sesim kısık geliyorsa biraz daha bağırabilirim. Yorumlarda yazabilirsiniz. Ay, seni kurtardım.
Hı hı. Ben de seni.
Levi. Levi kimmiş ya?
Ne bilmiyorum.
İngiliz biridir.
Nereden biliyorum? Belki Amerikan.
Aa, gol geldi.
Evet.
Arkadaşlar ilk golümüz geldi. İkinci golü atmaya doğru gitmek istiyoruz ama
Yuh, ultimi yediler orada ya.
işte olamıyor.
Bravo çektin. Aha.
Arkadaşlar bir de boş boşuna ses çıkartıyor muyuz yoksa çıkartmıyor muyuz? Yorumlarda onunla da yazmayı unutmayın.
Cızırtı geliyor mu?
Cızırtı geliyor mu? Hadi Levi. Ya uf ya, tik olmasaydı gol atıyorduk arkadaşlar.
Ben şöyle bir kafamı atayım. Hadi ben atacağım golü galiba. Çünkü
Arkadaşlar abim gol atmaya gidiyor mu? İnşallah atar.
Aa, kastı hayır.
Aa, atsaydın abi o golü.
Aha sen atarsın.
Aa, atacağım, atacağım.
Kaç hayır.
Atacağım, o golü atacağım.
Atarsın hadi.
Atamadım.
Ya. Neyse ben de ultimi atayım.
Arkadaşlar kalenin oradayız. Neyse olsun, belki yenebiliriz. Ay, onlar gol atamazlarsa arkadaşlar. Hem süremiz az kaldı hem de bir tane gol attık.
Allah.
Boşuna çektim ultimi. Ultimi boşuna kullandım arkadaşlar.
Aa, atamadım ya. Ultimle gol atacaktım da kale kaldı.
Oo, arkadaşlar çok iyi bir gol geldi. Arkadaşlar çok iyi oynayamıyorum bu oyunda. Yani noob yazmayın. Bunu tekrar söyleyeyim.
Şimdi
Bu arada hangi karakterlerle daha çok oynamamızı istediğiniz karakterleri yazabilirsiniz.
evet arkadaşlar yazın.
Bende çok fazla karakter yok. Destansılardan hiçbiri yok. Ama Max'im var. O iyi.
Bende de Leon ve bütün destansılar vardı ama şey gelince Nani gelince bir tane eksik oldu destansılarım.
Ne alsam? Evet.
Arkadaşlar bir de gıcır da geliyorsa o bizim yüzümüzden değil.
Ve seste dı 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 diye ses geliyorsa o da yağmur yağdığı için.
Evet arkadaşlar. Burada 2-3 gündür yağmurlu gösterdiği için hava durumu yağmur yağıp duruyor.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Ya Gale çok güzel değil mi arkadaşlar?
70 canım kaldı. Hadi bir tane güneş eli. Hadi koltuğu da aldım, Gale'yi de aldım. Ama Gale'yi alamadım.
Arkadaşlar Gale çok güzel bir karakter değil mi? Tekrar söylüyorum. Ve Tüccar Gale beleşe kıyafet.
Kost.
İşte beleşe kostüm. Of, öldüm ya.
Hop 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 hop. Ben de.
Ben Jackie ile çok iyi oynayamıyorum arkadaşlar bazen de. Çünkü sağlam adamlar geliyor bizim.
Arka duvar arkası. Bravo. Hop hop hop.
Oo, çok kötü daldılar.
Hayır hayır hayır. İlk gol gidiyor.
İnşallah yemeyiz. Golü yedik.
Ya Leon'un yıldız gücü varmış.
Acaba hangi yıldız gücü var?
Ne bileyim.
Dondurma değildir inşallah. Bana bir ultisini atsın.
Dondurma değil.
Yok, dondurma değil.
Yas.
Ya. Neyse olsun arkadaşlar. Hiç moralimizi bozmayalım. Arkadaşlar annemin telefonunu çalıyor.
Alo baba. İyiyiz baba, evde oturuyoruz.
Arkadaşlar susuyoruz biz.
Tamam baba.
Arkadaşlar az önce babam aradı. Ne yapıyorsunuz diye aradı. Biz evde tek başımıza oturuyoruz. Onlar çarşıya falan gittiler işte.
Ha internet.
Bir de abimin dediği gibi internetler çok kötü kasıyor bazen ne. Şu an abi sana ne yaptığını söyleyeyim mi?
Ne aha. Pas vermişim çok. Ya Frank niye bana ultisini pas verdi?
Au au. Hop hop. Oh, oh. Oh, çok kötüydü.
Kasıyor. Sende de kasıyor mu?
Ben de kasmıyor arkadaşlar.
He şimdi düzeldi.
Frank kaç kere aksesuar bastıysa arkadaşlar.
Üçüncüyü basmış olabilir. Saymadım.
Yani o kadar çok basmış ki.
Aa yine kastı. Heh.
Arkadaşlar ya.
Çok kasıyor.
Yok, bende kasmıyor da arkadaşlar.
Hop şuradaki bana.
Yani kötü oynuyoruz biraz. Yanımıza başka kötü insanlar geliyor.
Aa.
Yani kötü oynayan insanlar. Hop hop hop. Aldım onu. Şunu da alırız. Av çekemedim. Neyse olsun, Frank doldurdu onu.
Neyse. Evet. Hadi Frank onu da doldurdu.
Frank onu doldurdu. Ben Frank'e pas attım. Frank de bana atsın. Gel Frank.
O Frank cimri oynuyor ya.
Arkadaşlar Frank abimin dediği gibi cimri oynuyor.
Gelsinler bakalım.
Arkadaşlar bir de abimin sesi de ince geliyorsa abimle de bağırsın diye şey yorumlarda yazın. Evet, merak ediyoruz. Biz evde çok bağırıyoruz ama size kısık geliyor olabilir.
Kalsın ya.
Arkadaşlar bu arada 4 kez söyleyeyim şimdi. Abimin neden kasıyor? Çünkü bu aralar koronavirüs olduğu için herkes tablet, telefon falan sarıldı. İşte sanal alemde gezip duruyorlar. Kasması bu sebep. Biz de komşumuzdan yararlanıyoruz zaten. Her ay birleşik ödüyoruz şeylerimizi. Au, kötü geldi.
Emre.
Efendim.
Baksana. Arkadaşlar diğer videolarımızda montaj istiyorsanız montaj da yapabiliriz.
Evet arkadaşlar.
Son bir maç girelim. Sonra videoyu kapatalım. Kaç dakika olmuş?
Bilmiyorum.
Bak orada yazıyor.
14 dakika olmuş arkadaşlar.
Evet, kapatak o zaman.
Tamam arkadaşlar. <sighs> Arkadaşlar son bir şey daha söyleyeceğim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.